Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mamut evcilleştireceğiz. Mamut ne maması seviyor diyenler varsa raptor maması seviyor. Buraya koyarım. Raptor maması e, daha çok veriyor ama ben e, patatesle evcilleştireceğim. Bir dakika, bende raptor maması olması lazım. Vardı sanki bende. Neyse, şimdi ben tuzağı falan hazırladım. Arkadaşlar tuzağı taştan yapabilirsiniz ama ben tahtadan yaptım. Çünkü ee, yani çok şey, çok fazla malzeme istiyor. Bakın taştan yaparsanız iki yüz seksen taş, yüz kırk odun, yüz tane de saman. Bir tek taş sıkıntım var, bir de odun. Arkadaşlar bu arada mamut eğeri nasıl yapılıyor bakalım. Ee, iki yüz altmış deri, yüz kırk lif, on tane de demir. Şimdi arkadaşlar tuzağı anlatayım. Tuzak Rex tuzağı, aynısı bilenler varsa. Şöyle şu kapıları şöyle şuraya bir, iki, üç, ortaya tuz kapanı yerleştiriyorsunuz. Mamutu getiriyorsunuz. Bu kapana yakalanıyor. Arkasından kapatıyorsunuz. Bu kadar basit. Ben deri yatak yapacağım bir tane de. Çünkü bug'ı yapacağım. Şunu alalım. Ve sabah olacağı için çatıda yapacağız. Tamam.
Hafta yapsana.
Ama Pterodon taşıyamayacak galiba bizi.
Bir şey keselim.
Taşıyamazsa Argentavis'le gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Taşıyamaz.
Bir şey yap.
Sen taşıyabilir misin? Ağırlık bassam. Yine taşıyamam. Sende neler var? Neyse yine e, işkence gibi yavaş yavaş gideceğiz. Arkadaşlar ben mamutumuzun yanına gidip geliyorum. Arkadaşlar gitmeden önce e, tahıllarınızı büyütmek için biliyorsunuz ki piyoma lazım. Piyoma gübre üretmeniz için size dışkı veriyor. Dışkı için de mesela yavaş yavaş e, dışkı yapıyor ya. Bunun için sitim meyvesini yediriyoruz. Bakın çok hızlı, hızlı bir şekilde dışkı veriyor. Bakın.
Bu şekilde onu yedirerek tahıllarınızı büyütebilirsiniz. Bu da benden bir kıyak olsun. Kullanırsınız bir yerde.
Patates alsana.
Tamam, alayım yanıma birazcık. Havuç alayım birazcık da. Çünkü havuçla patates aynı veriyor zaten. Neyse arkadaşlar, ben mamutun yanına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldik kış bölgesine.
Ta Yanardağ'ın oradan geldik.
Arkadaşlar bayağı uzun sürüyor. Bana güzel bir Argentavis lazım diyecektim. Ama e, ben buldum bir tane. yüz kırk beş seviye.
Arkadaşlar yüz kırk beş level tırnaklı bulduk.
Aha Rex.
Canı çok fazla.
on seviye Rex de öldü. yüz kırk beşlik bir tane şey bulmuştuk, hatırladım.
Hı hı.
on seviye mamut. Sen kaç seviyesin Argentavis?
on.
Neyse.
Ama mamutların işini bitiriyor kurtlar.
Bir şey olmaz. Aa, bir tane daha var. yirmi beş kötü.
Ama canları çok fazla olmaz.
yüz yirmi beş.
Evcilleştirmeyin.
on yüz otuz evcilleştirdik biz.
Ama rengi çok güzel.
yetmiş beş. Bu dursun bak, bu güzel.
Tamam. Hayır.
yüz seviye bulmuştum ben oğlum. yüz seviye bulursam yine.
Bulamazsan o zaman buraya gel.
Bir de bu kırmızı ya. Kırmızı beyaz. Bence bunu evcilleştirelim.
Bence iki saat aramaya ne gerek var?
Sen kaç? yüz kırk. Aha kurt sürüsü bu. Bunda yüz kırk beşlik vardı galiba.
yüz kırklık.
yüz kırk beşlik de oğlum.
yüz kırklığın hatta kalbini aldık.
Alamadık ya işte. yirmi. elli beş. Hayır, mamuta saldırmayın. O benim. O benim.
Yo, canını çok fazla götürmüşler mamutun.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Kaç level?
Kurt. Ha. Bir yere ineyim de şunları bir öldüreyim. Allah. Oğlum, altmış vuruyoruz ya. Siz kaçsınız? doksan beş. Bak dedim. Tam doksan beşlik gelsin o zaman. Rex'le savaşan var. elli. Tamam ya, doksan beşlik gelsin o zaman. Ama sabır, sabır tut var. Sabır tut kaç seviye?
yirmi herhalde.
Ne lan?
Ama Türkiye Türkiye.
Boş ver, bizim evde var. Ne lan? Ne lan?
Kaç ya, ikisi birden.
Boş ver, öldürürüm ben. Ne lan? Ne lan?
Şunun canı az kaldı.
Ölecek birisi zaten. Kırmızı ol. Aa, kartopu fırlatıyor. Canım doluyor ki. <laughs> Ağla ağla. Ağlasana lan.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan. Öl artık ya. Heh. Hemen hız, hemen hız.
Hız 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 hız.
Hız. Ha, burada bir save alalım öncelikle.
Sava.
Sonra tuzağı yaptıktan sonra bir tane daha alırız.
Emirhan ne yapıyor şey seviye basınca?
doksan beş miydi, yetmiş beş miydi bulduğumuz?
doksan beş.
Eren
Birini öldürmem lazım ama.
Emirhan Griffith'ini eleştirir.
Sus şeytan.
Tamam sus.
<laughs> Bak.
Ya Emirhan şunu dinle.
Griffith'ini eleştir.
Bakmıyorum.
Emirhan.
Griffith'in altından Griffith'ini
Duymuyorum.
Emirhan.
eleştir ve bağırıyor seviyor.
Duymuyorum, görmüyorum.
Kurt öldüreyim.
Çünkü gözümü kapatıp kulaklarımı kapattım.
Tamam. Ya susun. Susmazsanız evcilleştirmem hiçbir şey. Arkadaşlar şimdi uyuma bug'ını yapacağız. O Rex doğmuş. Rex'i bir halledelim. Bu ne? Ha, kuyruk. Lan mamutlara mı saldırıyor? Hayır, doksan beşliğe saldırma bari. on beş. doksan beşliğe saldırıyor ya. Bu cehennem Rex. Bu cehennem. Ya bir elleme ya. Heh, Rex öldürdü. Hayır, Pirula. <laughs> Şimdi tuzağı kuralım arkadaşlar. Bu kim lan? Bizimki mi bu? Bu bizimki galiba. Yok, bizimki değil. Neyse ya, hiç bulaşmayalım bence. Yok. Arkadaşlar ben e, tuzağı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda e, tuzağa soktum sonunda. Şimdi e, bunun canını azaltacağız. Ay pardon, uyuyacağız. Açlığı sıfırlanacak. Dürbününe bakmamız gerekiyor. Dürbününe bakıyoruz. Sonra uyuyor.
Şu an açlığı sıfırlandı. Şuraya da meşale koyayım da görün siz de. Şu an açlığı sıfır olması gerekiyor. Bakayım. Açlığı sıfırlanmadı galiba. Neyse. Vurmaya başlayalım.
Mutlu olacak.
Hı hı. Ne ara kaçıyorsun lan? Dur, kaçma sakın. Dur. Ankilo. Çık oradan. Gel. Sen bir ölür müsün? Ankilo. Tamam, şimdi sıra sende. Gel buraya. Hayır. Arkadaşlar çok tehlikeli bir yer burası ya. Çok tehlikeli bir yer. Bu hayvanı evcilleştirirken ee, güvenli bir yere yapın ama ben burasıydı en güvenli yer yani. Bayılır mısın? Kaç kaldı? Tamam. Biraz daha sıkalım, bayılır. Kafasından vurursanız daha çabuk bayılır arkadaşlar. Ben poposuna vuruyorum. Ne kadar kaldı? Tamam bir... Hadi. Ha, bayıldı. Ve arkadaşlar bayıldı. Bakalım açlığı sıfırlanmış mı? Evet arkadaşlar, açlığı sıfırlanmış gördüğünüz gibi. Şimdi çok hızlı bir şekilde yiyecek. Bakın göstereyim. Bakın.
Hayır, önce balta mı yedirmedin?
Aa, çok az yiyor. Balsam yedirmeliyiz. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yiyor. Eğerini de takalım şimdiden. Bakın nasıl hızlıca yiyor. Bu taktiği kullanın. Şöyle dürbünle bakıyorsunuz. Sonra uyuduğunuzda bunun açlığı sıfırlanıyor. Yani hayvanın açlığı sıfırlanıyor. Tuzağı alalım. Ve mamutumuz evcilleşti bile. iki saniyede mamut. Ama ee, Odunları mamuta koyabiliriz çünkü mamutta odunlar daha az ağırlık yapıyor. Biraz ver. Boş ver ya, koy.
Hepsini koysana.
Evet arkadaşlar, e, bir mamutumuz oldu. Şimdi bunu eğerine giydiriyoruz.
Ne takabiliyoruz başka?
Ve bakalım hasarı nasılmış. Şöyle göremiyoruz ki. Kar atıyor bir de. Vurma lan. Güzel. Bir odun toplayalım. Nasıl topluyor? Hızı kötü ama. O böyle meyve topluyor galiba. Ya da vuruyor. Bir vuralım. Oo. Niye hızlandı lan bu?
Odun kırıyor.
Aa, şu şöyle yapınca hızlanıyor mu? Galiba. Bakın hızlandı. Ne kadar vurmuş bunları? Bakamıyoruz. Az vurmuş ya. Arkadaşlar ben bunu eve ışın... Arkadaşlar eve geldim. Ee, şimdi ışınlanmasını bekliyoruz. Işınlansın. Diğer bölümde Dodikasaurus'u evcilleştireceğiz. Çünkü taş sıkıntım var benim. Hem de bayağı bir taş sıkıntım var. Odun sıkıntım da vardı ama artık yok mamut sayesinde. Mamut çok iyi odun topluyor arkadaşlar. Hatta geldi. Buna bir hmm, ağırlık basalım. Sevinmesi de böyle ne yapıyor? Neyse içinde meyve olmaması lazım. Evet. Bunları dolaba koyayım. Bir dakika. Onları bir dolaba koyayım. Sonra e, yolumuza bakarız. Şöyle koy. Tamam. Bunların yaratıkları da kötü neyse. Şimdi biz setimizi değiştirelim. Bayağı da canlar gitmiş. Kaskımın hele hele. Bir dakika. Benim botum da vardı. Ben onu dolaba mı koydum? Bakayım. Ha, dolaba koymuşum. Ya da buraya koyayım. Şunu takayım bir de.
Şimdi arkadaşlar deneyelim. yüz yirmi seviye. yüz yirmi seviye. Mamut ismi. Arkadaşlar böyle bakın bayağı bir odun topluyor. Bir de odunları e, şey yapıyor arkadaşlar. Yüzde yetmiş beş daha fazla, daha az ağırlık yapıyor odunlar. Bakın on yedi kilo ya. Bendeyken e, bir yüz kilo falan oluyor. Bir sus. Bir özel gücü vardı ya. Şu bağırıyor. Daha hızlı koşuyor. Nasıl daha yani hızlı koştu? Bayağı güzel de meyve topluyor bu arada. Bayağı da hızlı bu arada. Bu ne kadar çok vurursa ona göre mi koşuyor ya? Bakın şöyle yapıyor. Eziyor ya o özel gücü. on tane taş oldu. Güzel. Baldan taş. Oo. Ya zehirleme işte ya. Sen de mi? Sen de mi? Arkadaşların yanına mı gitmek istiyorsun? Gittin artık. Bakın sekiz yüz tane odun topladım. sekiz yüz otuz tane. Bu şekilde bayağı odun toplayabilirsiniz arkadaşlar. Odun sıkıntınız varsa evcilleştirin. Yani mamutu. Meyve de topluyor. Onu da söyleyeyim. Bayağı güzel bir hayvan yani. Kafasına istediğiniz şapkayı da takabilirsiniz zırhını çoğaltmak için. Şimdi buraya koyalım. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Bu bölümde mamut evcilleştirdik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.